Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz bu profil fotoğrafını nasıl yapılacağınızı göstereceğim. Şimdi bu profil fotoğrafını ilk önce küçükten bir inceleyelim. Hey Spidey yazıyor. Bir yazımız var. Arkada bir örümcek adamımız var. Arka planda da aynı şekilde bir örümcek adamımız var. Işık, ışık, bir parazit efekti var. Bir tane de çember var. Şimdi bunu hemen nasıl yapıldığını göstereyim. İlk önce bir yeni diyoruz buradan. 1000'e 1072 olarak bir dosya açıyoruz. Hemen açalım. Açtık. Bunu hemen kilidini kaldıralım ve siyah yapalım buradan. Siyah seçelim ve siyah yapalım. Evet. Şimdi hemen Google'ımıza girip bir arka plan bulmamız lazım. Ben hemen buradan Spider-Man, yani Spider-Man wallpaper yazıp buradan hemen bir tane bulayım. Orada bunu kullanmıştım. Tekrar bunu kullanayım. Hemen yüklensin. Evet. Yüklendikten sonra resme tıklayıp resmi kopyala diyoruz ve Photoshop'umuza gelip CTRL V yapıyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Bunu biraz uzaklaştıralım çünkü büyük bir dosya fotoğraf bu. CTRL T yapıyorum. Buradan küçültüyorum, getiriyorum. Şöyle ayarlayalım. Uzaktan uzaktan. Aynen. Tamam. Şimdi yakınlaştıralım. Gördüğünüz gibi geldi. Bu katman 1'i hemen şu siyah katmanımızın altına alıyoruz. Katman 0 yani siyah katmanımızın opaklığını düşürüyoruz. 90 yeterlidir. Da biraz daha düşürelim. 87 iyidir. Şimdi bir parazitimizi ekleyelim. Parazitimizi eklemek için yeni bir katman oluşturuyoruz ve siyaha boyuyoruz. Siyahtan sonra filtreden parazit ve parazit ekliyoruz. Bunu istediğinizi yapabilirsiniz ama 20'nin altında olsun. Hemen şöyle 17 yeterlidir. Tamam diyorum. Bunu da şuradan ekran yapıyorum ve parazitimiz oldu. Bunu hemen şimdi kapatalım. Şimdilik gerek yok. Şuraya kalsın. İlk çemberimizi yapacağız. Şurada olan bir çember. Onun içinde ekranın şu elips aracını alıp bir yere basıyoruz. Bakın bu geldi. Bunu 1000'e projemizin boyutunu yapıyoruz. Yani 1000'e 1000. Merkezden olacak. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi geldi. Şu an kırmızı. Zaten ben de kırmızı istiyorum. Sadece şuradan biraz daha kalınlaştırabilirim. Evet. Şimdi bunu ortalayalım. Ortaladık. Şimdi bunu CTRL J yapıyorum. CTRL T yapıyorum ve küçültüyorum. Şu şekilde biraz daha küçültebiliriz. Yeter. Şu kat, bu büyük dairemiz kaplama olsun. O yüzden onu seçiyoruz. Bakın şu an seçtim. Buradan normal değil de kaplamayı değil yumuşak ışığı seçiyorum. Seçtik. Şimdi Spider-Man'imiz vardı, bakın burada. Spider-Man'imiz vardı. Hemen o Spider-Man'i bulalım. Spider-Man PNG yazacağım. Geldik hemen şurada, nerede? Burada. Zaten bu PNG olarak hemen masaüstümüze atıyorum. Tekrar alıp Photoshop'umuza koyuyorum. Geldi. Bunu biraz küçültelim. Oraya göre ayarlayalım. Hemen şöyle CTRL T'mizle ayarlayalım. Ayarladık şimdi. Yazılarımızı yazacağız ve bitecek. Yazımız için yazı aracımızı alıp herhangi bir yere tıklıyoruz. Benimkinin ismine Hey Spidey olacağı için Hey'imizi yazdık. Buradan Hey yazdık ve bırakıyoruz. Bıraktım. Şimdi Hey burada olacak. Tam şurada, biraz daha küçük tabi. Tamam. Şurada olacak. Bir de Spidey'imiz var. Spidey yazdım. Bu arada kullandığım font sol üstte yazıyor. Unisans çok kullandığım bir fonttur. Spidey'imizi de yazdık. Tamam. Bu şimdi siyah ikisi de. Onları hemen düzeltelim. Spidey'e bir kırmızı vereceğiz. Degrade verelim. Buradan kırmızılar. Bir de kırmızı değil de direkt şuradan şey yapalım. Buradan hemen Kırmızı. Şurayı da biraz daha kapalı kırmızı yaparsak hoş bir efekt olur. Tamam diyorum. Bu şekilde. Şimdi iç ışım ekleyelim. Kaplama olarak. Pek gözükmüyor ama bir efekti var kesinlikle. Yani onu biliyoruz. Şimdi bir de buradan dış ışım ekleyelim. Kaplama olarak. Küçük bir efekti var. Bir de gölge ekleyelim. Burada gölge şöyle iyidir. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunları kopyalayıp heyimize yapıştırıyoruz. Bu kırmızı oldu ama ben bunun beyaz olmasını istiyorum. Tekrar geliyorum. Degrade'i beyaz yapacağım şimdi. Beyaz ve şöyle bir beyaz, mavi. Bakın oldu. Küçük bir geçiş oldu. Tamam. Evet, şimdi başka neler varmış? Heh. Yazımızın etrafında şöyle bir şeyler var. Katmanlar var. Siyah, beyaz, kırmızı olmak üzere 3 tane. Bunları yapalım. Şimdi hey biraz arkada kalmış. Onu biraz daha düzeltelim. Gerçi şey vereceğiz. Hemen verelim. Tekrar yazı stili, yazı aracımızı alıyoruz. Buradan şu. İsmini bilmiyorum şu an. Metni çarpıtmış. Onu yapacağız. Kemer verelim şöyle hey'e. Şu şekilde bir kemer. Çok vermeyesek de olur. Artı 5 yeterli. Şimdi Spidey için yapacağız. Spidey'e ben bayrak vereceğim. Şöyle tersine bir bayrak. Tamam. Evet. Şimdi iki katman açıyoruz. Bu katmanlar şu şeyleri korumak için. Bakın. Şu iki yazı stilimizi korumak için. Nedir yani korumak için? Şimdi şey yapacağız. Etrafına şu şeyden vereceğiz ya. Onu vermek için arkada bir şeyin olmaması gerekiyor. Gölgenin olmaması gerekiyor. O yüzden hey mesela hey'i aldım. Yeni oluşturduğum katmanın üstüne tıkladım. Katman 3 yapıştırdım. Spidey'i aldım. Katmanı kopyala, yapıştır. Tamam. Şimdi buradaki katmanları silebiliriz. Yani temizleyebiliriz. Şunları da bir beyaz yapalım. Ya da kırmızı olsun ikisi de. Ya da bunu beyaz yapalım. Evet. Şimdi CTRL C yaptık. Pardon. Shift ile X'ini de kopyaladık. Yani seçtik. Sonra CTRL J yapıyoruz. Bu kopyaladığımız yeni iki katmanımızı diğerlerinin altına alıyoruz. Sonra sağ tıklayıp metni rasterleştir, sağ tıklayıp katmanları birleştir dedikten sonra bu oluşturduğumuz yeni katmanın şu küçük resmine CTRL ile birlikte basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir seçim yaptı. Hemen seç diyorum. Bakın seç üstten değiştir ve genişlet. Burada siyah için 15 diyorum ben. Tamam. Hemen yapalım. Siyahı aldım. Fırça aracımla boyadım. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi tekrar aynısını yapıyorum. Bakın CTRL ile tıkladım. Yeni bir katman oluşturdum. O katmanı alta aldım. Seç dedim. Değiştir dedim. Genişlet dedim. Bu sefer 5. Bu da Beyaz için tekrar beyazı boyadım. Bu kement aracımı seçtim. Seçimi kaldır dedim. Beyaz. Şimdi de bir kırmızı vereceğiz. Yeni katman oluşturdum. Alt aldım. Bu sefer beyaz yaptığımız katmanı küçük resme CTRL ile birlikte tıkladım. Seç, değiştir, genişlet. 5 tamam. Bu sefer şuradan kırmızıyı seçiyorum ve boyadım. Yanlış bakın, yanlış. Mesela beyaz katmanla boyadım. Halbuki yine açtığım katman, en alttaki katmanı boyamam lazım. Bu şekilde. Şu an yazımız hazır. Tabi şu şeyleri de vermemiz lazım. Şu katman 3'te ne vardı mesela? Şu 2 katman. Katman 3'te hey vardı diye hatırlıyorum. Katman 4'te de Spidey var. Kopyala dedim, yapıştır dedim. Bu şekilde hazır tekstimiz. Tekstimiz hazır. Şu parazit efekti yapmıştık hatırlarsanız. Burada en altta onu hemen çekip en üste getiriyoruz ve açıyoruz. Bakın hoş bir efekt sağlıyor bu da. Ama opaklığını biraz kısabiliriz. Şu şekilde iyi olacak. Şimdi bakalım başka ne kalmış. Şuradan ve şuradan bir kırmızı ışık var. O kalmış. Hemen onu da yapalım. Büyük bir fırça seçiyoruz. Ben kaç yapmışım? 2300'e 1. 2301. 2300'e 1 ne ya? 2301 piksel. Hemen yaptım. Yeni katman oluşturdum. Paraziti üstü aldım. En üstte olsun parazit. Onun da altında katman 7, yani yeni oluşturduğum ve ışık vereceğim katman var. Fırça aracımı seçtim. Yumuşak kenar 2300 piksel büyüklükteki fırçam. Sağdan benim yaptığım şekilde bir kere basın. Gördüğünüz gibi ışık verdi. Bir kere de tam çaprazından ve artık Instagram için hazırsınız. Hemen bunu bir Instagram'da göstereyim. Evet, bakın şu şekilde gözüküyor. Gayet de güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Evet, videomuzu bitirirken son bir şey söylemek istiyorum. Kendi haber sayfam demeyeyim de teknoloji, film, dizi, bilim, teknoloji ve daha fazlası hakkındaki tüm haberler veya postlar diyelim, bilgiler her neyse. Yaptığım bir sayfa var burada, Gabis diye. Aşağıda zaten olacaktır. Bunu da takip edebilirsiniz. Ben buna da uğraşıyorum. Her gün bir post atmaya çalışıyorum. Ve postlar da bakın uğraştırıcı cidden. Haber postlarına uğraşmasam da pek, bunlar zaten hazır ama bunlara her farklı gün uğraşıyorum. Bunu da takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve video fikirlerinizi de açıklamaya, yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.